Böbrek yetmezliğim var. Ya çocukluğumdan beri bazı rahatsızlıklarım vardı. 9-10 yaşından beri. Doktora gitmedim. Tabii sinsi hastalıkmış doktorlarım öyle söyledi, uzman doktorlarım. 17-18 yaşına gelince daha da çok arttı. Halsizlik, işte kusma, şişmeler, mide bulantıları, yemek yiyemedim, iştahtan kesilince bu sefer tahliller yaptılar böbrek üzerine bir doktorum sağ olsun. Kreatin ve ürenin biraz yüksek olduğunu gördü ve direkt benim tedavi olmam gerektiğini ama ileride diyalize bağlanmamı, yalnız bir sene bunu tedavilerle geciktireceğiz, elimizden gelene kadar seni diyalize almayacağız dediler. Ve bana bir sene tedavi uyguladılar. Ondan sonra 2002 yılında diyalize başladım. 2005'te, yani 2002 yılından sonra annem bana böbreğini vermeye karar verdi. 2005'e kadar tahlil, tedavi, tekrar beraber doktora gittik Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde. Orada 2005'te sıra geldi bize. Annem bana böbreğini verdi 2005'in 6. ayında. Ondan sonra 2010'da Ocak ayında o civarlarda böbrek tekrar sorun yaşama. İşte idrarda protein kaçamağı var dendi. Oradaki doktorlar, hocalarım tarafından. İşte enfeksiyon kapmışsın. Böbrek 2010'da attı. Ve tekrar 2010 yılında diyalize başladım. Ve 2011 yılına kadar diyalizdeyim. 2011 yılında da 7. ay mı, 6, 7. ay, 8. ay civarında Ömer Coşkun Bey hocama geldim. Ona durumumu izah ettim. O da tahlil tedavilerime bakarak Allah'ın izniyle dedi. Tabii ki Allah'ın adını kullanarak inşallah dedi iyi olacaksın. İnşallah ufak tefek sorunların ortadan kalkacak, mide bulantıların geçecek, iştahın yerine gelecek, kanın düzelecek, kalsiyumun çok güzel olacak ve kreatinde ufak bir düşmeler olabilir veya tamamen diyalizden kurtulma ihtimalin olabilir dedi. Şifalı bitkileri 3 ay kullandım ve çok iyi geldi. Çok faydasını gördüm. Kanımda düzelmeler, benim sürekli diyalize girmemden dolayı kanım hep düşük seyrederdi. Kanım yerine gelmişti. Kalsiyumum hep düşük olurdu. Kalsiyumum yükselmişti. Ne diyeyim, böbrekle ilgili üre, kreatinler yüksek seyrediyordu. Onlar düştü. Belli bir bayağı bir seviyede düştü. Kreatinim 9'dan 6'ya kadar düştüğünü gördüm. Üremi de %180, 170'lerden o civarlardan 130, 120'lere kadar düştüğünü gördüm. Bu bitkisel ürünleri kullandıktan sonra çalışmaya başladım. Sosyal hayatım değişti. İşime rahat gidip geliyordum. Ondan sonra iştahım açıldı.
Ömer Coşkun hocama da tekrar buradan Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum, kendisine bildiriyorum. Bana verdiği ürünlerden de çok memnunum. Bitkisel ürünler kesinlikle iyi geldi ve kesinlikle çok memnunum. Buradan da bildirmek istiyorum.